üç, iki, bir.
Merhaba Muavmatik sevdalıları. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar bugün çok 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 basit bir çözüm tekniği bulunan bir çarpanlara ayırma sorusu çözeceğim. Bu soru arkadaşlar dünyanın her yerinde iki kare farkı anlatan bir matematik öğretmeninin mutlaka çözdüğü bir sorudur.
Mesela hocam Afrika, Afrika'daki bir matematik hocası da aynı şekilde çözüyor mudur?
Afrika'da da çözüyor, yani Uranüs'te de çözüyor, her yerde çözüyor. Mars'ta, Jüpiter, Mars her yerde çözer.
Jüpiter'de
Arkadaşlar bir matematik öğretmeni iki kare farkında bu soruyu çözmüyorsa bilin ki e, ya felsefe mezunudur ya e, nasıl desem farklı bir meslek unsurudur. Sonradan matematik öğretmeni olmuştur. Öyle söyleyeyim. Bu soruyu herkes çözer. Herkes çözer. Net. Arkadaşlar buradaki vurgulanan, buradaki amaç aslında şu. Burada iki kare farkını öğrencinin yapıyor mu, yapabiliyor mu, yapıyorsan o konuya, o özelliğe ne kadar hakim. Bakın şimdi. Öncelikle hatırlatalım. Bir şeyin karesinden bir şeyin karesi çıkarsa bunların bir farkını alıyorsun, bir de toplamdan alıyorsun, çarpıyorsun. Şimdi burada eksi ikiye kare var. Burada şunu yaparsınız. Hocalarınız bunu yapar. Ben de bunu yapıyorum. Bunu gösteriyorum. Tabii ki kısa yolu göstermeden önce. Burada eksi ikiye kareyi eksi y kare ve eksi y kare diye parçaladıktan sonra iki tane iki kare farkı gelecek. Nedir onlar hocam?
e, bir tanesi x kare eksi y kare, diğerinde eksi parantezini alırsak eksi z eksi y kare oluyor. Z kare eksi y kare oluyor.
Evet, eksi parantezini almamıza gerek yok yani Hazar hocam, değil mi?
Evet.
Burası bakın okla gösteriyorum. Burada ne var? X kare eksi y kare var. Burada da değerli arkadaşlar şuraya yazayım.
Z kare eksi y kare oluyor.
Z kare eksi y kare var.
Doğru.
Şimdi sorumuzda ne var? Tekrar bir temize yazalım. X kare eksi y kare var. Artı z kare eksi y kare var. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunu bir çarpanlara ayıralım. Söyle bakalım Hazar hocam.
X eksi y çarpı x artı y. Artık ben bile öğrendim yani.
Arkadaşlar bakın. Tripod bile öğrendi, öyle diyeyim.
<laughs>
<laughs> Evet. Z kare eksi y kareyi de alalım Hazar hocam.
O da artı z eksi y'ye z artı y.
Evet. Emeğine sağlık hocam. Şimdi arkadaşlar x eksi y neydi? beş. Buraya beşi yazıyorum.
Dikkat edin. Y eksi z beş ama burada z eksi y yazıyor. Dolayısıyla burası ne oluyor arkadaşlar? Eksi beş oluyor. Çarpı z artı y.
Aa, benzer bir şey var orada sanki.
Evet, dağıtırsak beş x artı ne geliyor? beş y. Bunu dağıtalım. Bunu dediğim beşi değil. Eksi beşi dağıtıyorum. Eksi beş ise eksi beş y. Arkadaşlar bakın bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. Ne kaldı? beş x eksi beş z. Peki böyle bakacak mıyız? Hayır. Ne parantezini alacağız?
beş parantezi.
Çok güzel Hazar hocam. beş parantezinde x eksi z. Demek ki bizim neyi bulmamız lazım? X eksi z.
Ama elimizde yok.
Elimizde yok. Gidiyoruz. Bakalım nasıl elde edebiliriz? Hazar hocam burada eksi y var. Burada artı y var.
Artı y var.
O zaman ben bunları taraf tarafa,
Aa, toplayacağız.
evet, ne olur o zaman arkadaşlar? Eksi y ile artı y gider. X eksi z eşittir. Kaç olur Hazar hocam?
on.
Buradan buraya gittik. Aynı yoldan geri dönelim. Döndük mü hocam?
Evet.
X eksi z gördüğüm yere on yazıyorum. beş çarpı on. Cevabımız arkadaşlar elli oluyor. Bunu şöyle bir artık otomatiğe bağlamanız için şöyle bir formülize edelim. Çok önemli bir şey değil. Sadece ediyoruz yani. X eksi y k, y eksi z de k, x kare eksi iki y kare artı z kare eşittir iki k karedir arkadaşlar. Bu da burada böyle dursun. Şimdi gelelim pratik yola.
Aa, bu pratik değil miydi? Daha da mı pratiği var?
Çok pratiği var hocam.
Var.
Öncelikle dikkat etmemiz gereken bu şu arkadaşlar. Bu soru aynı zamanda denklem konusunda da sorulabilir. Denklem testlerinde de olabilir. Buraya öncelikle bir şey yazmam lazım. Yazıyorum. Bilinmeyen sayısı denklem sayısından büyükse kaç tane bilinmeyen var? X, Y, Z. Kaç tane arkadaşlar? üç tane. Kaç tane denklem vermiş? bir, iki.
iki.
Bilinmeyen sayısı denklem sayısından büyük olduğu zaman arkadaşlar yapacağınız şey istediğin birine değer ver.
Hocam herkese de değer vermeyelim ya.
Herkese vermiyoruz. Bu üçünden birine veriyoruz.
Tamam.
İstediğin birine değer ver. Kime? X'e olabilir, Y'ye olabilir, Z'ye olabilir. Sen kime değer vermek istiyorsan ver. Ama değer verirken de basit değerler ver. Şimdi sorumuza geri dönelim. X eksi Y beş, Y eksi Z beş, X kare eksi iki Y kare artı Z kare.
Bunu soruyor. Arkadaşlar ben Z'ye sıfır vermek istiyorum. Ben bunu seçtim. Z'ye sıfır verdim. Y ne olur? beş. Buraya beş yazarsanız X ne olur? on. Ne yaptım? Z'ye sıfır ben verdim. Y ne oldu Hazar hocam? beş. X ne oldu? on. Yazalım arkadaşlar. onun karesi eksi iki çarpı beşin karesi artı sıfırın karesi. Hazar hocam bak yüz. yirmi beş çarpı iki elli. Çıkarırsak cevabı yine burada bulduğumuz gibi elli buluruz. Arkadaşlar bunu testlerde uygularsanız arkadaşınız bu işlemleri yaparken siz bir sonraki soruya bakmış olursunuz. Teşekkür ederim. Yine sonuna kadar izlediniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen ama lütfen buradaki püf noktaları dikkat edin. Notunuzu alın. Arkadaşlar gerçekten ama şunu unutmayın. Başarı bu işi ciddiye almakla, ya ben bu konuyu çok iyi biliyorum dememekte ve gerçekten çabalamaktan, usanmamaktan geçiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Muavmatikle kalın.